Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender ile uzayda yolculuk yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Elbette ki bir tane solucan deliği oluşturacağız ve o solucan deliği aracılığıyla farklı bir paralel evrene geçeceğiz. Evet, şaka bir yana, bildiğiniz üzere kimi filmlerde ve dizilerde uzayda yolculuk yaparken belli bir efekt kullanılır. Uzay aracı bir tünel içerisinden geçer. Aslında bu tünel farklı bir evrene açılan bir tür yoldur. Gelin Blender ile böyle bir efekti oluşturalım. Şimdi gelin küpümüzü silerek dersimize başlayalım. Hemen sahnemize bir tane Curve Circle ekliyoruz. Bunu bir miktar büyütelim. Şöyle az daha büyütebiliriz. Sonrasında kameramızı bir sıfırlayacağız konum olarak. Alt RGS ile, yani Rotation Scale değerlerini, transform değerlerini sıfırlıyoruz. Şimdi buradaki kameramızın bu curve nesnesini takip etmesini sağlayacağız. Hemen Constraints bölümüne geliyoruz. Burada Follow Path Constraint'ini, yani kısıtlayıcısını ekliyoruz. Target'te Bezier Circle'ı seçiyoruz. Ardından doğru koordinatları belirleyeceğiz. Burada Follow Curve dersek bakın kamera doğrudan bu yol üzerini takip edecek şekilde ayarlanır. Ne yapalım burada? Eksi Z'ye alalım ve bir de Y'ye alalım. Bakın şöyle tepe görünümünden bir bakalım. Burada da offset'te eksi değerini girdiğimiz zaman hemen yolu takip ettiğini görüyoruz. Burayı şöyle bir sıfırlayalım. Curve nesnesini seçelim. Edit moduna geçelim. Bunu bir düzenleyeceğiz tepe görünümünden. Önce Y ekseninde şöyle bir uzatalım. Bu iyidir. Şöyle yapalım isterseniz. Tamamını seçelim. Birazcık da X ekseninde hafiften genişletelim. Sonra şu bölümü alalım. Burayı Z ekseninde bir miktar yukarıya alalım. Ardından bu bölümü de Z ekseninde bir miktar yukarıya alalım. Diğeri kadar yüksek olmasın. Hatta bu bölüm birazcık daha yüksek olabilir. Şurayı da birazcık Y ekseninde ileriye taşırsak daha da uzun bir hale getirmiş oluruz. Şimdi bu curve nesnesinden bir tane çoğaltacağız. Shift ile çoğaltıyoruz. Sağ tıklamayla bu onayı kaldırıp bunu orijinal yerinde tutuyoruz. Hemen curve eğri araçlarına gelip depth derinliğini artıracağız. Evet, burada derinlik değerini bir artıralım bakalım. Şöyle 0.1 değerinde artırabiliriz. Wireframe çerçeve modundan bir bakalım. Kamera açısına girelim.
Fena değil. Burada resolution'ı artıralım. Mesela 32'ye getirebiliriz. Yukarıda da resolution U değerini de şöyle 32'ye çıkartalım. Oldukça yoğun bir eğri oluşturalım. Bunu şu anda mesh nesnesine dönüştüreceğiz. Şimdi burada tabii kamera efektini de bir görelim. Hani animasyon haline getirildiği zaman nasıl olacak? Kamerayı seçelim. Constraint bölümüne gelelim. Burada bakın bu şekilde hareket ettirdiğimiz zaman yolculuğu yaptığımızı görmekteyiz. Öncelikle bir sıfıra getirelim. Buraya bir tane doku, texture ekledikten sonra animasyonumuzu oluştururuz. Şimdi solid görünümüne bir geçiş yapalım. Buradan çıkalım. Şuradaki nesneyi seçelim. Bunu Object menüsünden Convert to'dan Mesh'e dönüştürelim. Edit moduna girdiğimiz zaman bunun artık bir mesh nesnesi olduğunu görüyoruz. A ile bunu tamamen seçelim. Şöyle UV Editing bölümüne geldiğimiz zaman bakın bunu eşit olarak buradaki alana dağıttığını görüyoruz. Bununla ilgili şu anda herhangi bir çalışma yapmamıza gerek yok. Buradaki otomatik olarak varsayılan değerler de gayet iyi. Şimdi gelin Shading bölümüne gidelim. Şuradaki nesnemizi bir görüntüleyelim. Burada New ile yeni bir materyal ekleyelim. Ve ardından buraya bir tane Image Texture ekleyeceğiz. Open ile bir samanyolu görüntüsü vardı. Onu içeriye aktaracağım. Evet, resmi içeri aktardım. Şu anda color'ı base color'a bir bağlayalım. Burada bakın dokunun eklenmiş olduğunu görüyoruz. Sıfırla kamera açısına bir girelim. Buradaki nesnemiz seçiliyken bunun roughness değerini iyice artıracağız. Bunu azaltırsak cam gibi gözükecektir. Aslında bu da oldukça etkileyici bir efekt oluşturabilir. Ancak şu an için bunu kullanmayacağım. Roughness'ı tamamen açıyorum. Ayrıca Specularity'de üzerindeki ışığı da tamamen kapatıyorum. Burada sizler çok farklı değerler değiştirerek efekti oldukça zengin bir hale getirebilirsiniz. Mesela metaliğe getirdik. Çok değişmedi. Tabii ki ışıklandırmalarla değiştirilebilir. Peki şu an için bu yeterlidir. Şöyle layout bölümüne gelelim. Gölgeleyiciyi bir değiştirelim bakalım. Şöyle material preview'e alalım ve ardından kamera açısına girelim. Kameramızı seçelim. Şöyle birazcık yakınlaşabiliriz. Burada bir bakalım kamera ayarında hani offset değerinde bir hareket ettirelim. Bakın gayet güzel. Ancak burada kamerada birazcık şuradaki focal length değerini düşürelim. Daha geriden görelim. Mesela 20 değerini girebiliriz. Daha düşük değerler verirsek bakın iyice böyle ışık hızında hareket ediyormuşuz gibi bir efekt verebiliriz. Tamamen size kalmıştır. Bakın böyle bir değer de belirleyebilirsiniz. Ben şu anda o kadar abartmayı düşünmüyorum. Mesela 15 değerini girebilirim. Ardından buraya gelelim.
Bakın hiç de fena değil. Şimdi gelin bunu animasyon haline getirelim. Şu aşağıyı birazcık yukarıya doğru kaldıralım. Bu animasyon alanını, zaman akışını genişletelim. Şimdi burada sıfırdayken bunun üzerine geliyoruz. Ya üzerine sağ tıklayarak Insert Keyframe diyebiliriz. Ya da bunun üzerindeyken I'ya basarak anahtar kare ekleyebiliriz. I'ya basalım, anahtar kareyi ekleyelim. 250 yeterlidir örnek olsun diye. Şöyle en sona 250'ye geliyoruz. Burada da şöyle bir çıkalım bakalım bu alanda tepe görünümüne geçelim ve wireframe modunda bunu şöyle bir tur attıralım. Eksi değerinde bakalım kendi ilk başladığı yerlere doğru gelsin. Mesela eksi 100 değeri uygun gibi gözüktü. Bir tane tur yeterlidir. Şimdi üzerine sağ tıklarız. Insert keyframe deriz. Bunu ekleriz. Bakın şimdi kameramızın hareket ettiğini görüyoruz. Burada bu alandayken, hani animasyon aktifken Shift E'ye basalım. Yani yavaş yavaş hareket edip sonlara doğru yavaşlamasın. Sürekli aynı sabit olarak hareket etsin istiyoruz. Shift E ile Extrapolation menüsünü açalım. Burada Linear diyelim. Şimdi doğrudan hız kazanacaktır. Sıfıra basalım. Burada Material Preview alalım. Bakın oynatalım. Gayet güzel bir şekilde yolculuğumuzu yaptığımızı görüyoruz. Şimdi şöyle bir geriye alalım. Burada materyal ön izleme bölümünde ışıklandırma gayet güzel. Ancak Eevee Renderer bölümüne geldiğimizde içeride ışıklandırmanın olmadığını görüyoruz. Peki içeri ışığı nasıl ekleyebiliriz? Aslında bunun çok daha pratik yolları var ancak belli bir yöntem kullanacağım burada. Hani fikir vermesi açısından ışığın belli bir nesneyle parenting yapılmasını, yani ebeveyn yapılmasını, beraberce taşınmasını öğreneceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz? Biraz uğraştırıcıdır, yani aşamaları vardır. Ancak işimizi görmektedir. Şimdi buradaki nesnemizi bir seçelim. H ile bunu bir geçici olarak gizleyelim. Buradaki kameramızı seçelim. Cursor'ı bunun üzerine taşıyacağız. Cursor to selected diyelim. Şimdi ışığımızı, point light var burada, bakın ışığı seçelim. Işık nerelerde? Burada bir yerde. Bunu da kameranın arka kısmına taşıyalım. Yani selection to cursor diyelim. Evet, kameranın arkasına taşıdık. Şimdi girelim bakalım. Şöyle burada Alt H ile bir görüntüleyelim. Bakın şu anda içerideki ışık gayet yeterli. Render alalım. Harika. Ancak Burada biz kamerayı hareket ettirdiğimiz zaman tekrardan bunu bir gizleyelim bakalım. Şöyle H ile kamerayı hareket ettirdiğimizde ışık burada kalacaktır. Ben istiyorum ki kamerayla ışık beraber hareket etsin. Bunu doğrudan yapabilmenin bir yöntemi yok. Yani kamerayla ışığı birbirine bağlayamıyoruz. Şöyle ışığı da bir görüntüleyelim. Gizlemişiz yanlışlıkla. Bunların ikisini beraber seçip Ctrl P ile herhangi bir parenting yapamıyoruz. Peki ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Bir tane armatür ekleyeceğiz. Shift A ile, yani kemik. Bu kemiği bir miktar şöyle küçültelim ve bu kemiği tepe görünümünden şöyle kameramızın ön kısmına, şuralara bir yere taşıyalım. Bir yan görünümden bakalım. Şu şekilde ve tekrardan ışığı kameranın ön tarafında bir yerde tutmak için kemiği de buraya taşıyalım. Şimdi kemikle ışığı birbirine parent edebiliriz. Öncelikle ışığı seçeriz. Sonra buradaki kemiği seçeriz. Ve ardından Ctrl P Object ile bunları birbirine bağlarız. Bakın şimdi kemiği hareket ettirdiğim zaman ışık da kemikle beraber hareket edecektir. Işığı seçelim. Bunu da kemiğe taşıyalım. Öncelikle burada cursor to selected diyerek bunu buraya taşıyalım. Yani kemik üzerine cursor'ı. Sonra ışığı kemik üzerine götürelim. Selection to cursor diyelim. Şimdi bakın kamera, daha doğrusu kemik hareket ettiği zaman ışık da onunla beraber hareket edecek. Peki kamerayla ışığı beraber hareket ettirebilir miyiz? Ettirebiliriz. Şöyle yapalım. Bunu seçelim ve ardından kamerayı seçelim. Ctrl P ile tekrar Object diyelim. Kamerayı hareket ettirdiğimiz zaman bakın artık kemik de hareket edecektir. Şöyle bakın biraz geriye gelelim. Burada ışık da yol üzerinde kamerayla beraber hareket ediyor görüldüğü üzere. Şöyle şuradan bakalım. Bakın şu anda evet. Gayet güzel. Şimdi Alt H ile tekrardan görüntüleyelim nesnemizi. Kamera açısına girelim. Bakın şu anda oynatalım. Ön tarafta ışığımızı görmekteyiz. Tabii ki burada ışığı kameraya birazcık daha yakın bir hale de getirebiliriz. Burada render aldığımız zaman kemik herhangi bir şekilde render edilmeyecektir. Render alalım bakalım. Evet, görüldüğü üzere kemiğin render edilmediğini görüyoruz. Şimdi isterseniz buradaki efektimizi birazcık daha zenginleştirelim. Işığımız parenting haline getirildiği için kamera içerisinde yer almaktadır. Kamera içinde, armatür içerisinde. Burada dilerseniz ışığı seçip ışık bölümüne gelip buradaki power değerini artırabilirsiniz. Mesela 2000'e getirdiğimiz zaman çok daha parlak olduğunu görüyoruz. Şöyle ilerletelim bakalım.
Gayet güzel. Bayağı bir parlak. Tabi burada düşürebiliriz. Mesela 500'e düşürdüğümüz zaman daha da düşmektedir. Ben şöyle bir 1500'e almak istiyorum. Burada color değerini yine bakın farklı tonlarda belirleyebilirsiniz. İsterseniz sabit renginde tutabilirsiniz. İsterseniz çok daha farklı tonlar verebilirsiniz. Bakın. Böyle bir efekt de verebilmek mümkün. Şöyle bir oynatalım. Bakın. Gayet güzel. Tekrar bir geri gelelim. Burada bunu isterseniz şöyle turuncu tonlarda bir renk verelim, belirleyelim. Ayrıca bir de bloom efekti belki olabilir. Bloom'u bir açalım. Buradaki intensity değerini birazcık artırabiliriz. Bakın çok daha parlak bir hale getirebiliriz. Şöyle bakın. Ama bu sefer dikkat edilirse oldukça parlak oldu. Hani bu bölümü render image diyelim. Bakın. Tabi bunu da tercih edebilirsiniz. 0.8 değerini girelim ya da daha da düşürebiliriz 4 değerini. Bakın bu şekilde bir parlaklık verebilirsiniz. İsterseniz buradaki color'ı da yine farklı renk tonlarına götürerek çok daha farklı efektler verebilirsiniz. Gerçi aynı tonda renk tonuna yakın bir tona getirirseniz burada parlaklığın birazcık daha arttığını görebilirsiniz. Ha ben istemiyorum derseniz bunu tabii ki birazcık daha soğuk renkler, uzak renkler vererek etkiyi düşürebilirsiniz. Evet, kamera hareketlerinde biraz sıkıntı var gibi geldi bana. Şöyle yapabiliriz. Bunu bir gizleyelim bakalım. Şöyle Alt H ile bir açalım. Öncelikle şurada Bezier, şunu seçelim sadece. H ile bir gizleyelim. Şu Bezier'i birazcık bunu şöyle resolution'ı artıralım. Mesela 16 değerini girelim. Burada da 32 değerini girelim. Birazcık daha pürüzsüz bir hale getirelim. Evet, tekrar bir açalım bakalım. Şöyle bir oynatalım. Evet. Yolculuğun çok daha pürüzsüz bir şekilde olduğunu görmekteyiz. Yani curve nesnesindeki yoğunluğu artırdığımız zaman burayı birazcık daha artırabiliriz. Gerçi tek yol üzerinde bunu etkiliyor mu bilmiyorum ama artırmakta fayda var. Bakın şöyle bir render alalım bakalım. Gayet güzel. Şimdi tekrardan Bloom efekti bölümüne gelelim. Burada dilerseniz bakın knee değeri var. Onunla biraz oynayalım. Çap değeri var. Çapı birazcık küçültebiliriz. Şöyle. Mesela 0.3 çok şey oldu. Mesela burada 3 değerini girdiğimiz zaman Bakalım. Etkiyi biraz azalttı. Şu bölümü biraz artırabilir miyiz? Ya da şuradan mesela 2'ye getirdiğimiz zaman evet, böyle bir şey arıyordum. Bakın bu kenarlar birazcık daha parlak olabilir. Burada sizler deneyebilirsiniz istediğiniz efekti oluşturabilmek için. Bakın şöyle gayet güzel. Yine light'ı yani ışığı seçip ışıkta da ışık değerlerinde de iyice bir değeri artırabilirsiniz. Buradaki rengi de yine çok daha farklı bir şekle dediğim gibi getirebilirsiniz. Mesela şöyle durabilir. Bir deneyelim bakalım. Evet, sanki bu daha iyi oldu. Peki başka neler yapılabilir? Başka shading bölümüne bir gelelim. Buradaki nesnemizi bir seçelim. Bu alana bir girelim. Buradan görelim. Şuraya bir tane mapping ekleyelim. Evet. Sonrasında bir tane de texture coordinate ekleyeceğiz. UV baz alacağız. UV vektöre bağlayalım. Vektörü de vektöre bağlayalım. Şu anda çeşitli değişiklikler yapabiliriz. Şöyle ki mesela birazcık bu alana yakınlaşalım. Burada location değerinde bakın değişiklikler yapabilmeniz mümkün. X ekseninde dokuyu değiştirebilirsiniz. Efekti farklı şekillerde sınayabilirsiniz. İsterseniz buraya da bir animasyon oluşturup hem burasını hareket ettirip hem de kamerayı hareket ettirebilirsiniz. Bir bakalım Y ekseninde bakın dilediğiniz gibi bu alanda döndürebilirsiniz. Hani çok uyumlu olmadığını görürseniz. Yukarıya çıkalım. Burada rotation değeri var. Rotation'da sadece Z ekseninde döndürme yapılabiliyor. Hani dilerseniz sadece burada da böyle bir illüzyon oluşturabilirsiniz. Hem burayı hareket ettirirsiniz hem kamerayı hareket ettirirsiniz. Böyle ilginç bir efekt oluşturabilirsiniz. Parallax efekti deniyordu zannedersem. Evet, bunu da sıfıra getirelim. Bir de scale değeri var. Burada da mesela 10'a getirebilirsiniz. Bunu daha küçük bir hale getirebilirsiniz. Bakın. Oynatalım. Evet. Y'yi de 10'a getiririz. Bakın bu sefer oldukça ilginç bir görüntü oluşturduk. Yalnız pattern yani seamless dediğimiz dikişsiz bir doku olsaydı çok daha uygun olurdu. Ancak bu çok uygun olmadı. Burada tekrardan 1'e 1 ayarlarını alabiliriz ya da sadece bakın bu bölümü 1'e alıp Y'yi çok daha büyük değerlerde değiştirebilirsiniz ve oldukça ilginç görüntüler oluşturabilmeniz mümkün. Şöyle bakalım, gayet güzel. Daha da düşürebilirsiniz. Mesela 2, bakın Bu sanki birazcık daha iyi oldu gibi. Burada bunu bir 1 yapalım. Şunu bir küçük değer verelim. Yani Y ekseninde bir bakalım. Evet, bu da fena değil. Biz yine eskisine alalım. Mesela 0.3'e alalım. Bakın gayet güzel. Tabi render edildikten sonra çok daha etkili olacaktır. Bir bakalım. Evet, hiç de fena değil. Buradaki nesnemizi bir seçelim ki zaten seçilmiş halde birazcık böyle görünümü sanki low poly'ymiş gibi, aslında değil. Bunu artırmıştık ancak Ctrl 3 ile şöyle bir Subdivision Surface ekleyelim. Birazcık daha yumuşak bir görünüm kazandırabiliriz. Kamera açısından bakalım. Şu kenarlar, evet, daha da düzelmiş oldu. İsterseniz render değerini de böyle artırabiliriz. 4'e getirdiğimiz zaman daha da kenarlar yumuşak olur. Ancak burada tabii ki ağırlaşacaktır sistem birazcık. O nedenle bunu 3'te tutmakta fayda var. Bir de render alalım bakalım. Evet, görüldüğü üzere hiç de fena değil. Kenarlar gayet güzel. Bu şekilde bunu animasyon haline getirebiliriz. Dilerseniz tabii ki bunu çok daha hızlı bir şekilde animasyon yapabilirsiniz. Mesela Viewport Render Image diyerek bir render alalım. Evet, render'ın oldukça hızlı bir şekilde yapıldığını görüyoruz. Tabi burada kemik gözükmekte. Kemiği de gizlediğimiz zaman bilemiyorum yapar mı? Çünkü önce bir bu şekilde bir render alalım. Fena değil. Bir de şuradan alalım. Evet, fena değil. Ancak Eevee'deki render birazcık daha iyi viewport'a göre. Çünkü bloom değerlerini daha iyi bir şekilde hesaba katmakta. Tekrar bir render edelim. Bakın gayet güzel. Şimdi tek yapmamız gereken bunu dışarı aktarmak. Şöyle gelelim, bunu bir video dosyası olarak dışarıya aktaralım. MPEG 4'e alıyoruz. High quality alıyoruz. Tabii sizler farklı seçenekleri de kullanabilirsiniz. Yerini belirliyorum. Evet, şimdi sahneyi de kaydettikten sonra tek yapmamız gereken şey burada render animation diyerek bunu video dosyası olarak dışarı aktarmak. Şöyle bir render edeyim ve sonucunu sizlerle paylaşacağım. Burayı hızlı bir şekilde atlayacağım. Evet, render işlemi tamamlandı. Sonucu şöyle sizlerle bir paylaşayım. Oynatıyoruz. Evet, görüldüğü üzere gayet güzel bir efekt olmuş. Sizler tabii ki burada efekti daha da uzatabilirsiniz. Çok daha farklı bloom efektleriyle veya hani bloom'daki araçlarla veya ışıktaki renklendirmelerle çok daha farklı etkiler katabilirsiniz. Hatta kompozitör bölümünde de glow eklenebilir. Çok daha canlı bir hale de getirilebilir. Şöyle bir başa alalım tekrar. Bakın gayet güzel.
Evet arkadaşlar, böylece bir Blender dersinin de sonuna gelmiş olduk. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hep ama hep sağlıklı kalın.